Rengi çok güzel değil mi?
Terliklerimle uyumlu bak.
Terliklerinle uyumlu.
Kara.
<laughs>
同じ
Biraz küçük ama.
シートを、もうここでレバーで前後します。
うん。
フロントリバース。いっぱい、これいっぱい。
はい。
足長いもんね。
いいです。
いい。で、
OK です。
あ、OK ね。
はい。
で、鍵はこのまま。これで今、オンの状態。
うんふん。
で、今、ニュートラル。
うんふん。
うん、ニュートラルでなってる。
はい。
で、実際には、ちょっとアクセルとブレーキ。
うんふん。
ブレーキをちょっとプッシュ。
うんふん。
で、ちょっとギア変えるね。
はい。
ニュートラル、バックは、ピーピーピーって、
はい。
前進ドライブ。
はい。
ブレーキ離すと前に出ます。
はい。
これだけ。
ストップ。
ストップ。
はい。
で、今、サイドブレーキ。
あ、はい。ここで。はい。
それだけ。サイドブレーキ引っ張ってやると、パーキング。
あ、はい。これで。はい。
パーキングが下ろした状態で、これが消えると、OK。
うん。はい、そうです。
で、ウインカー、左、left、right。
左。はい。右。はい。
で、止まる。
はい。
うん。
わかりました。
それだけ。
はい。
で、これシートベルトがあるんで、シートベルト。
あ、そうですね。
はい。です。
はい。
わかる？これだけ。もう簡単だよね。
はいはいはい。
前進ドライブで、バックはリバース。
うん。はい。
アクセルとブレーキ。
はい。
うん、OK。
わかりました。
どれぐらい、ちょっとここ一周ぐるっと回ってきてください。
はい。
うん、OK。
Çok güzel ya. Vallahi müthiş. Şimdi ışıklarda duruyoruz. Şöyle aynalar. Son derece kullanışlı göstergesi. Hız göstergesi ve toplam kat edilen mesafeyi gösteriyor. Şarj durumunu gösteriyor. Vitesi gösteriyor. Şurada vites kolumuz var. İleri, geri ve boş. Sinyal kolu. Silecek kolumuz. Aynı şekilde gaz fren pedalımız normal bir araç gibi. Sileceği bile var. Şu şekilde kapıları var. Kapılar ekstra. Yaklaşık 50.000 yen bir ekstra ücreti var. Yaklaşık 1600 lira kadar bir ekstra ücreti var. Evet, yeşil yanda devam ediyoruz. Evet, son hızı deneyeceğiz şimdi. 45, 50, 55. Gazdan çekince araç kendi kendine fren yapıyor. Evet, şimdi buradan dönüş yapacağız. Vallahi hakikaten çok keyifli. Tek kişilik, yalnız tek dezavantajı tek kişilik olması. Burada bir saklama gözü var. Cup holder var. Evet, dönüşümüzü yaptık. Evet. Şimdi şöyle şurada bir duralım. Şimdi dışarıdan bir göz atalım araca. Şöyle geniş ortamda. Evet, görüyorsunuz. Toyota'nın tek kişilik elektrikli aracı. Aslında bu aracın kullanım amacı tabii özellikle şehir içi trafikte kısa mesafelerde, örneğin işe giderken, sağa sola giderken yakın mesafelerde kullanabilmek. Türkiye'de buna benzer elektrikli araç olarak Renault'un Twizy modeli var. Gaz tepkisi biraz yavaş. Malum zaten motoru da küçük. Maksimum hızı katalogda 60 km saatte hız yazıyor. Ama bize tanıtım yapan vatandaşın söylediğine göre 70 km hıza kadar çıkabiliyor. Menzili 50 kilometre. Bir şarjda 50 kilometre gidebiliyor. Şimdi son gaz bastım. Hızlanmasını görüyoruz. Tam gaz. Vallahi çok güzel, çok kullanışlı, çok pratik. Hemen atla git yani. Tek dezavantajı dediğim gibi tek kişilik olması. Kapıları da var. Kapıları da kapatalım.
Evet, böyle biraz sıcak oluyor ama. Evet, şimdi kapıları kapattık. Biraz da böyle gidelim bakalım. Ben çok beğendim ama buradaki satış fiyatı yaklaşık 1 milyon yeni buluyor. O da Türk lirasına çevirdiğinizde 30 bin lira kadar bir fiyat. Yani bir hayli yüksek bir fiyat. 30 bin lira öyle az bir para değil. Özellikle Türkiye şartlarında 30 bin liraya güzel bir araba dahi alınabilir. Şimdi yine tam gaz devam ediyorum. Son hızı test edeceğiz. Evet, şu an katalogda yazan maksimumuza ulaştı. 60 km hız yaptı. Demek ki katalogdaki rakamı yakalayabiliyor yani, sorun yok. Dediğim gibi fiyatı 30 bin lira. Tabi bir de buradan bunun nakliye ücretini ve Türkiye'de eklenecek olan vergiyi üstüne koyduğunuzda çok ciddi rakamlara ulaşır diye tahmin ediyorum. Türkiye'deki Twizy modelini benim test etme şansım olmadı. Hani bir kıyas yapmak çok mümkün değil şu an için ama ben açıkçası çok beğendim bu aracı. Yani yeterli bir bütçeye sahip olduğunuzda kesinlikle alınabilecek bir araç. Japonya şartlarında özellikle çok tercih ediliyor. İnsanlar işe gidip gelirken, çarşıya pazara gidip gelirken kullanıyorlar bu aracı. Şimdi şu benzinliğin içerisinden dönüş yapacağım. Ondan sonra geri döneceğiz. Ben bayağı alıştım buna ya. Vallahi bıraksalar bununla gezerim ben. Direksiyon hidrolik değil ama çok hafif. Hani hakikaten hiç şey yok. Çevirirken ederken hiç sıkıntı yaşamıyor insan. Camlar çok etkili ama camları kapatınca tabii bu sefer de burada havasız kaldık. Öyle bir sıkıntı oldu. Şöyle üstten yarısını açayım bari de. Biraz hava girsin içeri. Şöyle geri gidelim biraz. Sinyalimizi verelim. Araç son derece kaliteli. Plastik aksamları vesaire çok kaliteli. Böyle tok duruyor yani araç. Ön camı gayet güzel. Yanlarda böyle bir genişlik var. Ki o da çok faydalıdır. Rüzgarı kesme açısından.
İşte fiyatı biraz daha makul olsa aslında hakikaten tercih edilebilir bir araç. Ama fiyatı dediğim gibi normalde çıplak fiyatı 820 bin yen. Bunun üzerine işte bir jant koyuyorsunuz, bir kapı koyuyorsunuz. Oluyor size 900 bin yen. Japonya'da kullanacaksanız tabii buradaki vergiler de ekleniyor üstüne. Yani dediğim gibi en başta söylediğim gibi 1 milyon yen gibi bir maliyeti var Japonya için. Türkiye'ye götürmek istediğinizde hem deniz ulaşım maliyeti hem bir de Türkiye'de üzerine binecek olan vergisiyle beraber zannediyorum 40 bin liraları falan rahatlıkla bulur. 40 bin lira para da az para değil yani. Böyle bir araca çok vermek mümkün değil. Fiyatına rağmen son derece beğendiğimi söyleyebilirim. Tek beğenmediğim yönü fiyatı, öyle söyleyeyim. Test sürüşümüzün sonuna doğru geliyoruz. Kullanması çok keyifli. Bayağı da güvenli duruyor. Burada boru şase zaten görünüyor aracın içinden. Evet. Test sürüşümüzün sonuna geldik. Boşa aldık. El frenimizi çektik. Kontağı kapatıyoruz. Kapımızı açalım. Çok güzel ya. Bu modelin arkasında böyle bir bagajı var. Şu şekilde. Gayet yeterli aslında.
あ、ここの中だったら奥さん運転できるけど。シートベルトしてもらって、で、シート OK？
Hı hı.
ポジション。OK？アクセルのブレーキね。じゃあ、エンジンかけます。エンジンはここで今。下げる?OK？
Ah, hayır.
で、アクセル踏んでもらえば走る。
Aa, çok güzel.
音しないからね。
Çok zevkli ya. Çok güzelmiş.
Çok yakıştı yalnız ha.
Çok sevimli ya.
Serdivan'la bununla vallahi ikon olursun orada, ben sana söyleyeyim.
Nereye durayım?
Aynı yere öyle dur işte, fark etmez. Adam düzeltir zaten. Sağa doğru dön.
Çok güzel. Çok basit. Çok güzel. Arigatou gozaimashita.
どうでした？怖い？
Kawaii.
怖い？
<laughs> Çok güzel.
Aracın markası Toyota Autobody diye bir seri. Aslında cihazın kendi ismi de COMS diye geçiyor. The Super Compact Electric Vehicle. İngilizcesi, Japoncası da Chotto Odekake Machimade Sui Sui. Japoncası da böyle aracın. Aracın normalde iki farklı modeli var. pcom yani Personal, BCom Business, iş için kullanılanlar. Business modeli 3'e ayrılıyor kendi içinde. Bu business modeli, arkada taşıma alanı olan modeli. Bunun arkası açık olan modeli ve düz taşıma alanı olan modeli var. İki farklı modeli daha var. Fiyatları da personal olan en pahalısı, o biraz daha kişisel olarak özelleştirilmiş bir alet. Fiyatı 820 bin yen. Vergisiz, Japonya'daki çıplak fiyatı, hiçbir aksesuarı olmadan. Bu 795 bin yen, 750 bin yen ve 687 bin yen diye aşağı doğru gidiyor fiyatlar. Yani 687 binden 820 bin yene kadar bir fiyat aralığı var. Test sürüşümüz de çok güzeldi. Hızlanması falan gayet başarılı. 60 kilometre son sürati var. Şimdi Japonya için bu aracın maliyeti vergisi ve bir takım ufak tefek aksesuarlarıyla birlikte 1 milyon yen. Türk lirasına çevirdiğimizde 32 bin TL yapıyor şu anki kurla aşağı yukarı. Ama tabii Japonya'nın kendi ekonomisine göre düşündüğümüzde aslında 10 bin lira civarı bir paraya geliyor şu araç. Yani parça kalitesi gayet başarılı. Araç çok dengeli, direksiyonu çok hafif. Zaten Gülçin de kullandı burada. O da yorumlarını söyledi. Son derece eğlenceli ve pratik bir araç. Evet, Türkiye'de olmayan, Japonya'ya has, Japonya'ya özel bir aracı sizlere tanıttık. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.